Çünkü Ferdi abi en son Nilüfer ablayla konuştuğunda benim aradığımı söylüyor. Diyor ki Mehmet ne diyorsa onu yapın. Mehmet ne diyorsa yapın, Mehmet'e güvenin diyor. Bundan dolayı da hem tüylerim diken diken oldu hem çok duygulandım. Tabii ki biz onu yaşatacağız hep beraber. Timur Hocam, bir sesini duyurmak istiyorum. Ne olur bir şey söyle. İçinden ne geliyorsa, biliyorum konuşmak istemiyorsun ama ben biraz emrivaki yapacağım sana.
Çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok yani.
Ve küçük oğlu Talha şu an yanımızda. Talha'cığım sen de şöyle bir, bir biliyorum bana verdiniz bu görevi ama ben senin de sesini duymak istiyorum lütfen.
Başımız sağ olsun yani. Türkiye'nin başı sağ olsun.
Evet. Şimdi artık yavaş yavaş ayrılacağız buradan. Programla ilgili Sayın Başkanımızı, Sayın Recep Ergül'ü buraya bir daha davet ediyorum. Bir